Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün annemle birlikte nar ekşisi yapacağım. Ona yardım edeceğim inşallah. Önce narlarımızı kabuklarının içinden çıkarıyoruz. Ben uyuyordum. Sabah annem ve arkadaşları birçoğunu çıkarmışlar ve sıkmışlar. Ben de uyanınca annem beni yardıma çağırdı. Kalanları sıkmamı söyledi. Şimdi ben de kalanları sıkacağım. Narlarımızı süzgeç yardımıyla üstüne baskı uygulayarak sıkıyoruz. Daha önce temizlediğimiz bir taşımız var. Bununla eziyoruz ve nar suyunun altındaki kovaya süzgecin altından sızmasını sağlıyoruz. Şimdi annem biraz nar suyu alacak. Bunu kaynamaya götürecek. Biraz sonra size onu da göstereceğim. Nar suyu sıkıldıktan sonra kaynatılıyor kardeşler. Şimdi annem biraz su alıyor, nar suyunu alıyor ve kaynama aşamasına götürüyor. Ben burada bu nar sularını sıkarken annem de orada bahçenin arka tarafında ateşi hazırlıyor. Nar sularını kaynatmak için. Birazdan gösteririm inşallah. Nar sularımızı yavaş yavaş sıkalım. Suları sıkarken size bir ilahi söyleyeyim. Güllerle gelir mescide, ağlarız bizler sessizce. Güllerle gelir mescide, ağlarız bizler sessizce. Ela gözleri sürmelim, sultanım sana kurbanım, sultanım sana hayranım. Bir görüşte aşık oldum yarama, sen melhem oldun. Kalbime aşk ile doldun, sultanım sana kurbanım, sultanım sana hayranım. Narlarımızı ezmeye devam ediyorum, devam ediyorum ve devam ediyorum. <laughs>
Es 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 es. Bak o bir şey olana kadar ha.
Gördüğünüz gibi bu duruma gelinceye kadar ezeceğiz. Şunların suyu sıkılmış. Aynı o şekil o kıvama gelinceye kadar ezmeye devam edeceğiz.
Belki buradan görüp evinizde nar ekşisi yapmayacaksınız ama en azından şunu yapmak istedim. Yani her anımız değerli. Allah Teala'nın bize vermiş olduğu her anımız değerli. Bu anılarımızdan bir tanesini, bu anımızdan bir tanesini böyle video çekmek istedim. Hem ileride izlersem hatıra kalır, hem aileme hem bana, hem de siz değerli tatlı kardeşlerimle paylaşmak istedim. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Bu da kedim Muezza. Az önce gördüğünüz Rana'ydı. Bu da Muezza. İki tane daha kedim var yavru. Bir tane de anneleri var. Babaları falan arada geliyor. Karışık yani bahçemiz. Şimdi kameramı sabitleyeceğim. Yandan da biraz görüntü alabilmek için sadece tek yönlü sizi sıkmayayım tek yönlü görüntüyle. Yandan da biraz görüntü alacağım. Narlarımızın suyunu sıkarken. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Pek başarılı değilim de bu tarz videoları çekmekte veya sunmakta. Öyle değişiklik olsun diye bugünümde yaptığım şeyleri, anneme yardımlarımı veyahut da gün içinde yaptığımız işleri sizlere anlatmak istedim. Bir de bu nar ekşisi konusu belki bazı hanım annelerimizin, ablalarımızın hoşuna gider de diye düşündüm. Belki yapmak isterler, bahçeleri veya damları varsa gene yapabilirler diye düşündüm. Şimdi üstümü örtüyorum bu örtüyle ki nar lekesi üstüme sıçramasın diye, nar suyu üstüme sıçrayıp leke bırakmasın diye üstümü örtüyorum. Sonra sıkmaya devam ediyorum narların suyunu. Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu dünya neyleyim, ciğerparem gülü yarem. Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu canı neyleyim, ciğerparem gülü yarem.
Evet, narların suyu tamamen çıkmak üzere. Birazdan anneme yardım edeceğim. Ateşi yakacağız, canlandıracağız. Daha sonra narların son defa suyunu sıkıp ateşe kaynamaya bırakacağız. Kedilerim etrafta huzur içinde ve üzerlerinde bir sorumluluk hali bulunmaksızın dolaşırlarken ben de narların suyunu sıkmaya devam ediyorum. Benim sıkmakla vazifeli olduğum narlar henüz bitmedi. Evet, bayağı zor sıkılıyor. İnanın ben de yoruldum. Anneme yardım etmek için kalktım. Ateşi yakacağız şimdi. Annemin daha önce suyunu sıktığı nar sularını kaynatacağız. Şimdi anneme yardıma gidiyorum. Odunun ateşini ayarlıyoruz birlikte. Bahçemizi görüyorsunuz. Çok tatlı güneş. Resmen bahçeyi okşuyor gibi ya. Nasıl bir bebeği okşarız, severiz. Aynı öyle güneş hafif hafif ikindi güneşi bahçemizi okşuyor. Ateş de yanmaya tamamen başladı. Şimdi burada nar suyumuz kaynayacak. Bayağı bir 3 saat kadar annemin söylediğine göre, gene de tam yanlış bilgi vermeyeyim, kadar kaynıyor. Kalan narları artık taşla ezemeyeceğiz. Çünkü elimizle sıkmamız gerekiyor. Hemen hızlıca elimizi yıkayalım. Kalan narları elimizle sıkacağız. Daha sonra kaynama aşamasına götüreceğiz inşallah. Narları elimle sıkmaya başladım. Bir süre sonra, bayağı bir süre sonra elim yorulduktan sonra narları sıkmayı bitirdim. Şimdi annemle sıktığım narları suyunu kaynama aşamasına götürüyoruz. Bu arada az önce gördüğünüz nar kabukları israf olmayacak. İnşallah onları kurutup sobada yakacağız. Odun sobası kurduğumuz için evde çok güzel, çok tatlı oluyor. Yanarken de güzel oluyor. Şimdi annemle kaynamaya götürüyoruz nar suyunu. Annem süzgeçten geçirerek nar suyunu ateşin üstüne koyuyor. Leğenin üstüne işte, neyse. Burada bir süre kaynayacak nar ekşimiz. Annem biliyor onu. 3 saat dedi bana ortalama.
Ateşi falan canlandırıyoruz gördüğünüz gibi. Bundan sonraki aşama sadece ateşi kontrol ve nar ekşisini karıştırma kardeşler. İnşallah nar ekşimiz hayırlısıyla güzel bir şekilde olacak. Kıvamını da annem biliyor. Ayarlayacak kendisi. Böylece doğal nar ekşimizi kendimiz yapmış oluyoruz. Annem yapmış oluyor. Bir de dışarıya satıyor, yanlış bilmiyorsam. Satıyor, harçlığını falan çıkarıyor kardeşler. Evet, belli bir süre sonra nar ekşimiz olmak üzere. Şimdi size son aşamalarını göstereceğim. Azaldığını göstereceğim. Ne kadar azaldı gördünüz mü? Evet. Azalıyor, bayağı azalıyor. Buharlaşıyor. Daha sonra elimizde güzel bir kıvamda nar ekşimiz oluyor. Annem onun kıvamını ayarlıyor, karıştırıyor gördüğünüz gibi. Odun canlandırılıyor. Çok fazla ateş değil, normal ateşi tutuyoruz. Bir süre sonra nar ekşimiz hazır olacak. O arada ben size bahçemizi göstermek istiyorum. Bahçemizi göstereceğim size inşallah. Ama ateşin şu yanışı çok hoş değil mi? Dumanın çıkışı falan, güneşin vuruşu. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Böyle saatlerce oturup izlemek istiyorum, huzur veriyor gerçekten. Çok tatlı, hoş bir hava katıyor. Bir de toprakla birlikte olduğumuz için bahçede yaratılışımız gereği Allah Teala bizi topraktan yarattığı için stresli alıyor toprakta olmak. Çünkü aynı elementiz toprakla. Allah Teala Hazreti Adem'i topraktan yarattı ya. İnsan toprağın üstünde bir huzur buluyor. Gerçekten bu da Allah Teala'nın bizi topraktan yarattığına bir delildir aslında. İnsan bahçede huzur buluyor. Baksanıza şu güzelliğe. Ne kadar tatlı ve güzel. Allah Teala kıymetini, kadrini, kıymetini bilmemizi nasip etsin ve şükrünü dile getirebilmemizi nasip etsin gerçekten. Hem kalben hem dil olarak şükürler olsun diyoruz. Yani bu güzellikleri verdiğine Rabbimizin. Hakikaten çok hoş. Muazzam anılar yani. Elimden geldiğince böyle anılarımı çekmeye devam edeceğim. Maksat kalsın, hatıra kalsın. Hem belki bir kimseye yardımcı olmuş oluruz, yapmak isteyen birine ilham olmuş oluruz. Kendi doğal misal nar ekşisini veyahut da güzelliklerden bahsetmiş oluruz. Bunu görüp fark edip Allah Teala'yı anmış oluruz inşallah.
Kardeşler, birazdan nar ekşimiz inşallah olacak. Ben de size son halini göstereceğim. Şimdi sadece ateşi, çıtırtılarını dinleyip şu nar ekşisinin oluşunu ve dumanın süzülüşünü izlemek istiyorum. Sizleri de buna davet ediyorum. O yüzden videoyu hızlandırmayacağım. Seyredelim Allah Teala'nın güzelliklerini. Ve sonunda Allah Teala'ya şükürler olsun, nar ekşimiz hazır kardeşler. Bu da son hali tencerede. Bakın o kadar sudan sadece bu kadar kaldı. Gördüğünüz gibi. Nar ekşimiz hazır. Kapağı kapanmayacak çünkü nemlenirse, nemlenip kapağına su birikir. Geri içine su damlarsa bozulur kardeşler. O yüzden kapağını hafif açık bırakıyoruz. Nemlenip sulanmaması için ve suyun tekrar damlamaması için. Çünkü su bozar, Allah muhafaza. O kadar emek ettik gördünüz. Ellerim yoruldu falan. O yüzden son hali bu kardeşler.
Annemin ellerine sağlık. Allah sizden de razı olsun. Bu biraz sıkıcı olan videoyu izlediniz. Biraz da huzur verici gibiydi de bilmiyorum. Kişiden kişiye değişir. Allah Teala razı olsun. Paylaşın videolarımızı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Zil bildirimini açın ki videolardan haberdar olasınız. Allah Teala'ya emanet olun. Hayırla kalın. Allah Teala razı olsun kardeşlerim.